Selam arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Benim bu akşamki menümde balık kızartması var. Balığı bir de böyle kızartın arkadaşlar. Ortadaki kılçığını alıyorum. Köfte gibi oluyor. Bakın ortada kılçık yok. Kılçığını aldım. Köfte gibi. Lokum gibi daha doğrusu. Atıyorsun ağzına. O kadar şahane oluyor ki. Harika bir lezzet. Yerken doyamayacaksınız tadına. Pişenleri alayım ben bir taraftan. Mutlaka balığı bu şekilde deneyin arkadaşlar. Kılçıksız. Harika bir lezzet. Şu şekil unluyorum. Balığı bu şekil kızartırsanız yemesi kolay. Pişimi e, güzel oluyor. Güzel pişiyor yani. Lezzetine doyum olmuyor. Balıklarımız pişti. Mutlaka bu tarifi deneyin derim. Harika. Ocağımı kapatayım. Yemesi basit, kolay. Yerken zorlanmıyorsunuz kılçık falan çıkaracağım diye.
Benim akşamki menüm: balıklarımı pişirdim. Karışık salata, soğan, roka. Akşam menüm bu şekil arkadaşlar benim. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Mutlaka bu tarifi deneyin. Allah'a emanet olun.